Evet, maç son başladı. VIP Ekürler ve Tiki Taka'nın karşılaşması. İkili arasında top Tiki Taka'da kaldı. Kaldırdı ileri. Araya iyi girdi defans.
Çeto.
Ferit verdi pasını. Çeto alamadı.
Şimdi be.
Yerden verdi pasını. Araya girdi defans. Vurdu. Out. Pası veremedi. Ferit kafasıyla çıktı. Çetin. Çekti topu. Aradan pası. Geçti rakibine ama aradan kaptırdı topu VIP Ekürlere. Tekrar Tiki Taka'da.
Yanında abi, yanında abi. Çok iyi be.
Kaldırdı ileri. Hakem oyunu durdurdu.
Penaltı, penaltı.
Evet, serbest vuruş kararı. Vurdu kaleye. Çok güzel bir gol. Tebrik ediyoruz. Evet, tekrar bir serbest vuruş kararı verildi. Ferit. Defansa tekrar Ferit'e döndü. Ferit aradan pası geçiremedi. Bıraktı ama geç kaldılar. Pasını çok ileriye verdi. Kaleci çıktı ve out. Aradan ikili arasında hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruşu Tiki Taka kullanacak. Vurdu. Barajdan geçmedi. Kaldırdı. Hakem devam dedi. Pası aradan çok ileri gitti. Out. Aradan iyi verdi. VIP Ekürler top aldı önüne. Ama araya defans çok iyi bir şekilde girdi.
Aldık. Beraber oyna. Konuş. At kaleye.
Kaleci uzaklaştırdı.
Yapma.
Topu göremiyorum abi. Çekil önden. Çekil önden.
İyi kaldırdı, aldı önüne. Önü boş, vurdu direkten. Döndü. Ve şu an Tiki Taka'da aradan iyi verdi önüne. Vurdu. Kaleci de. Vurdu. Out.
Davetiye mi bekliyor?
Beyler boş adam görmeyeceğim beyler.
Ege'nin pası.
Halil önün. Göktuğ neredesin aşkım?
İlerliyor. Rakibini pası geçemedi.
İşte böyle.
Pardon. Muhammed. Ege'de. Ege.
Hayır.
Ege pas vermeyi tercih etti. Göktuğ. Göktuğ kalecide.
Sakin ol abi, sakin ol, tamam. Yok.
Göktuğ'un pası Ege'de. Ege. Ege. Ege pası geçmedi. Geç kaldı Ege. Tekrar Göktuğ'da. Göktuğ. Güzel çekti. Vurdu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Defansta. Ferit. Pası. İkili arasında. Kaldırdı. Baskısı var. Aradan pasını verdi ama. Vurdu. Korner.
Kale vurmadım valla. Bırakma onu, bırakma. Sakin.
Göktuğ.
Vurma kendini.
Kaldırdı topu. Ege'nin kafasından.
Terse! Terse be!
Vurdu. Korner. Aradan aldı önüne. Ege. Ege'nin pası. Göktuğ. Göktuğ çekti topu, vurdu. Kaleciden çok güzel bir kurtarış.
Adamın arkanı istemiyorum.
Göktuğ. Göktuğ'un vuruşu direkten geri döndü. Uzaklaştırdılar. Şu an ataktalar. Vurdu. Kaleciden geri döndü.
Bekle, karşıla.
Enes'in pası Göktuğ. Göktuğ'un vuruşu. Yanalar. Out. Bir oyuncu değişikliği.
Doğuş abi hep uzun atıyorlar, dikkatli ol.
Önce bir pas at. Pas yap. Ege. Emre Tay sür. Sür sür önüm boş.
Atlama Göktuğ abi. Bak Ramço geldi. Hey.
Adamını. Yok.
Ercan.
Hadi.
Ege. Ege'nin pası. Vurdu. Out.
Bak ortayı kapat.
Uzun açacak şimdi o, dikkatli ol.
Ege'de. Ege güzel aldı. Çok güzel geçti rakibine ama Filit'ten geçmedi. Arada top VIP Ekürler'de kaldı.
Atla. Tamam sen geri gel. Sen geri gel. Arkandakine bak.
Ege'de. Ege önü boş. Ege ilerliyor. Ege vurdu. Filit'in kafası. Filit araya iyi girdi. Çok güzel çekti topu. Ataktalar şu an. Tiki taka. Ve korner. Vurdu kaleye. Kaleciden güzel bir kurtarış. Ege. Filit araya girdi. Out.
Geldi şimdi, geldi. Basma. Kaçıyor. Kaçıyor.
Ege. Ege'nin pası. Geçmedi.
Ama biraz seri çıkmanız lazım oralarda.
Tekrar bir pas. Aradan iyi gördü. Defans girdi ama.
Vuruş kaleye.
Tiki taka. Pasını verdi.
Doğuş önüne al. Arka. Bravo.
Kaldırdı.
Aldık onu, bırak.
Güzel.
Out.
Çeto geldi bak hey.
Atlama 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 atlama.
Çok güzel kaydı, aldı aradan topu. Ama top hala tiki takada.
Hadi be.
Çok güzel çekti topu. İlerliyor şu an VIP Ekürler. Çekemedi topu. Fol kararı. Serbest vuruş tiki takanın. Pas vermek zorunda. Pasını verdi, vurdu. Direkten geri döndü.
Bravo bravo. Sakin. Sağ. Tamam bu kadar.
Tekrar vurdu. Out. Ege kaldırdı ileri. Güzel düşündü ama yetişemedi topa. Korner.
Gel çık gel Kevin. Atlama atlama yeter.
Vurdu. Out.
Ali ters.
Ege. Ege pasını verdi.
Vur.
Tekrar çekti. Vurdu. Out.
Uzun yapacak o, dikkatli ol, arkaya açacak.
Ercan.
Alacağım. Alacağım. Alacağım.
Vur vur. Vur.
Gol yok.
Alın şunu
Topu çekti geri.
Ege abi şişir.
Ege.
Atla.
Bekle bekle.
Hakem oyunu durdurdu. Ege kaldırdı. Çok güzel çekti.
Bırak gitsin.
Tiki taka. Araya çok iyi girdi. VIP Ekürüler. İlerliyor, verdi pasını. Vuruşu out'a gidiyor.
Çevir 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 çevir. Tamam çekelim.
Yaklaş Alican, gel gel gel.
Çık onları, çık şimdi üstüne be. Dokunmadım.
Hakem oyunu durdurdu.
Hocam nerede?
Faul kararı. Vurdu, out. Topu güzel çekti. Vurdu. Kaleciden çok güzel bir kurtarış. Tebrik ediyoruz. Enes. Enes'in pası. Korner. Yerde aldı topu tekrar. Vurdu. Korner. Pası. Sarı kart çıktı.
Uzun yapma. Hey, uzun yok. Oyunumuzu oynayalım ya.
Pasını verdi.
Şimdi Mami. Şimdi.
Faul kararı.
Gel. Bir tamam, sen bu adamda kal. Bak arkada kaçıyor.
Ege.
Arkada kal.
Alican sağ ol, sen sağ ol, sen sağ ol.
Sen bizde kal. Arka sen ileri doğru gel.
Araya girdi Ege.
Çizgideyim, geldi.
Çağrı.
Mert.
Çağrı ortada yapış, yapış.
Mert'in pası Ege'de. Tekrar Mert. Mert vuruşu çok güzel bitti. Mert'in asisti ve mükemmel bir golle bitti. Tebrik ediyoruz. Az önce isimlerde küçük bir karışıklık oldu. Onun için özür diliyoruz.
Çık şimdi onun üstüne.
Tamam tamam.
Faul kararı. Vuruşu kaleciden güzel bir kurtarış. Mert'in baskısı, alamadı topu. Ege. Mert. Mert kaldırdı ileri topu, çok güzel, önü bomboş ama out'a gidiyor. Ve ilk yarı bitti. Evet, ikinci yarı başladı. Filit pasını verdi.
Gel, gel, gel. Verme, Ege, ortaya. Sakin Mehmet abi, sakin.
Baskısı var ama top tiki takada kaldı Filit. Hakem devam dedi, hiçbir şey yok dedi Ege. Ege. Ege çok güzel kaydı aradan. Hakem hiçbir şey yok dedi. Devam. Topa müdahale. Pası. Çok güzel çekti. Pası Mert'te. Mert. Mert ileri attı, koşuyor. Mert aldı topu, vurdu. Çok güzel bir gol. Mert çok güzel ilerledi ve gol attı. Filit. Göktuğ. Korner. Mert. Mert kaldırdı. Kaleci de. Filit. Filit pasını verdi. Aradan pası. Defans iyi girdi araya. Yerden pas verdi. Filit, Filit'in vuruşu. Defansta.
Geldi. Geldi.
Pası önü boş. Vurdu kaleci de. Ege'nin pası karşı takımda kaldı. Vurdu, direkten geri döndü. Pasını verdi. Tekrar pas vuruşu, çok güzel bir gol. Tebrik ediyoruz. Ege'nin pası. Faul kararı. Mert'in vuruşu direkten döndü. Mert de tekrar çok güzel çekti Mert'in vuruşu. Kaleci de. Araya iyi girdi. Pası Tiki Taka'nın güzel bir atak şansı var. Kontrol etti, vurdu. Geri döndü. Büyük şanssızlık. Mert. Güzel çekti topu Mert. Ege. Ege güzel çekti. Filit girdi araya. Tekrar Ege. Ege'nin vuruşu defanstan geçmedi.
Ege. Hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruşu pas vererek kullandı. Göktuğ kaldırdı ileri Ege. Filit. Güzel çekti, vurdu. Out. Mert pas vererek kullandı Göktuğ. Pas verdi, önü boş. Vurdu. Out. Bitiremedi. Göktuğ. Pası. Vurdu. Çok güzel bir gol. Tebrik ediyoruz. Görüntüler izlendi. Çekme yok dendi. Elini kaldırmış ama oyuncu çekmedi. Mert. Mert güzel kaydı ama faul kararı ve sarı kart çıktı. Pasını verdi. Göktuğ. Göktuğ tekrar pas verdi Ege. Ege güzel çekti. Pası aldı, güzel aldı. İlerliyor tiki taka. Oo. Faul kararı. Sarı kart çıktı. Evet, daha deminki faulden sonra serbest vuruş kararı verildi ve sarı kart çıktı. Vurdu. Barajdan geçmedi. Çok yerden pası vuruşu out. Alican araya girdi. Mert. Mert topu çekemedi. Çok güzel aldı aradan Alican ama defansla girdi. İkili arasında topu kaptırdı, vuruşu. Korner. Kaleciden güzel bir kurtarış. Tebrik ediyoruz. Filit. Filit'in pası. Çok açtı ayağından ama top hala Filit'te. Filit'in vuruşu. Direkten geri döndü kaleciden. Filit tekrar vurdu. Tekrar kalecide. Çok güzel bir kurtarış yaptı. Tebrik ediyoruz. Ama hala atak bitmiş değil. Vuruşu bu sefer Ege'den geçmedi.
Kafayla, kafayla. Abi çıkın biraz, hadi çıkın. Hadi.
Ege'nin pası geçmedi. Filit çekti ama Ege'de. Ege. Mert. Mert. Mert aldı. Hakem oyunu durdurdu. Evet, serbest vuruş kararı verildi. Topun gerisinde Mert. Mert pası verdi. Aldılar Adana tiki taka. Kontra ataktalar. Vurdu. Çok güzel bir gol. Tebrik ediyorum. Ege. Ege topu ayağından kaçırdı. Ve Filit oyundan çıktı.
Aslı yanında var.
Mert. Mert aradan pasını iyi geçirdi ama tiki taka vurdu. Güzel bir kurtarış. Korner. Kaldırdı Alican. Kaleci de.
Abi. Bura bura bura. Seto sola. Sol. Muhammed.
Güzel kontrol etti. Kaleci de.
Hadi hadi.
Ege topu kaçırdı. Ayağında ama hala Ege'de Ege. Kaleci de hakem oyunu durdurdu.
Beyler ortada kim oynuyor? Sakin. Adamla oynayın.
Pası aradan iyi aldı.
Sakin, sakin, sakin.
Bas bas bas, bekleme.
Abi yanındayım.
Güzel kontrol etti.
Seto dışa. Seto dışa.
Vurdu. Out. 3 dakika uzatma verildi. Ege topu güzel çekti. Ali Can'la.
Soldayım. Muhammed. Solundayım.
Göktuğ. Güzel çekti. Mert.
Başkan dön dön dön. Bir daha, bir daha önüne. Önüne.
Mert. Mert'in pası. Göktuğ. Ege. Vurdu. Çok güzel bitirdi. Tebrik ediyoruz.
Adam zaten 3 kişinin arasında.
Mert pası.
Faul kararı. Vurdu kaleye. Korner. Arkada kafası. Kaptırdı topu. Ama tekrar güzel çekti.
Aç oyunu, aç oyunu.
Kaldırdı ileri. Mert. Mert kontrol etti.
Gel, gel, gel. Geçirme.
Ulan çekme aslanım.
Ege.
Ege buradayım Ege.
Ege topu bıraktı. Enes.
Abi geri tam sen buraya. Gel, topuk yap. Bir daha, bir daha.
Ege'de. Tekrar verdi. Önü boş ama vurdu. Çok güzel bir gol. Tebrik ediyorum. Ve maç bitti.